Günaydın. Hey, kaikille. Kar başladı. Artık tamamen bu şekilde devam ediyoruz. İşte Finlandiya'da yaşamak isteyenler, bu daha eksi ikide gördüğümüz kar seviyesi ve boyutu. Hani bunu kaldırabilecek psikolojiniz varsa, hava da hep böyle. Bir de <laughs> İngilizceniz varsa, e tabi bu İngilizce'de C bir, B iki, B bir bir İngilizce ise gelip Fince'yi öğrenip burada yaşayabilirsiniz. Hani her şey karda yaşarım demekle olmuyor. Dün aldığım mesajlar vardı. <coughs> Affedersiniz. <clears throat> O mesajlara istinaden bu videoyu çekiyorum. Ee, ben kimseyi soğutmak istemiyorum. Hiç kimseyi uzaklaştırmak istemiyorum. Öyle bir hakkım, öyle bir yetkim yok. Çünkü kader, nasip, yazı, e, Allah ne yazmışsa o, herkes nasibinde ne varsa onu görür. Ama bir de akıl ve mantık var arkadaşlar. Yani bir beynimiz var. Hani bir doğru yol, bir yanlış yol olayı değil bu ama bir de bir kafayı çalıştırmak var. Yani biz burada yaşıyoruz. Maddi imkanlarımız el verdiği için yaşıyoruz. Ha gerçekten siz diyorsanız benim İngilizcem yok, Fince öğrenmeye çalışırım ama iki yıl boyunca kaldığım evin kirasını öderim. Yemeğimi yerim, üstümdü, başımdı, ısınmamdı, sağlığımdı. Ben bunları idame ettiririm. Yani Türkiye'den rahatlıkla her ay e, sağlayacağım gelirim aylık, e, iki çocuklu bir aile için söylüyorum, dört kişi olarak. Hani üç bin üç bin beş yüz euroysa burada babalar gibi çalışmadan yaşarsınız. İki yıllık. Ha, iki yılın sonunda her türlü Fince falan öğrenirsiniz diye düşünüyorum yani. O yüzden hani böyle bir gelir varsa, böyle bir imkan varsa buraya gelin. Ama sizin hiçbir şekilde kendinizi idame ettirecek paranız yoksa, dil de bilmiyorsanız sakın ha, hani öyle C bir İngilizceyle gelirsiniz, Fince'yi öğrenene kadar yine bir sene arkadaşlar. Öyle Wolt'muş, paket servismiş. E, zaten Hintlilerden, Taylandlılardan, Vietnamlılardan, yani Asyalılardan bize kalmıyor. Neden kalmıyor? Ya İngiliz sömürgesi altında olan ülkeler olduğu için İngilizceleri şakır şakır. Ama burada şöyle bir süreç var. Adamlar vatan, millet, Sakarya yani. Adamlar tamamen e, milliyetçiler.
İngilizce bilmiyorlar, Fince biliyorlar. İngilizce bilseler bile konuşmuyorlar. Çünkü diyorlar ki ben tatilde değilim, ben kendi ülkemdeyim. Sen benim ülkeme geldiysen Fince konuşacaksın diyor. O yüzden İngilizce ile kendilerini kasmıyorlar. Ee, ha link yani çok e, professional bir e, C V'niz, background'unuz vardır. Çok güzel bir e, persona contract, persona canvas'ınızı hazırlarsınız. Ee, bir şirketten teklif alırsınız, okey. O zaman problem yok. Ama bu tarz yetilere sahip değilseniz yazık günahtır, çoluğunuza çocuğunuza macera aramayın. Yani şöyle bir şey var. Ben geldim, pişman mıyım? Asla değilim. Dün birisiyle konuşuyorum. Dedim ki yani bizim bu süreci hazırlamamız dedim üç yıl sürdü. üç yıl mı? Ne yaptınız o üç yılda? Yattık ya. Yattık. Hani böyle dalga geçer gibi de soruyorlar ya. Çıldırıyorum. Ne yaptık? Borcumuz varsa ödedik. Para biriktirmeye çalıştırdık. Çalıştık. Ee, çocuklarımızdan kıstık. Ivırı zıvırı cartı curtu almadık. Planladık. Eşyamızı e, firmayla buraya getirdik. Televizyonumuzda, ısıtıcımızda, ç- e, çay kaşığına kadar getirdim ben. Ben burada yeni bir ev düzmedim. Ben üç yıl boyunca ülkemden dışarı çıkacağım, kesin çıkacağım. Bu şekilde hazırlandım. Her şeyi de yaptım. Yani sorulan soru üç yıl boyunca ne yaptın? Çok komikti. Böyle zihniyetler zaten gelmesin. Kolay mı zannediyorsunuz? Ne işsizlik maaşı? Kime işsizlik maaşı veriyor burası? Burada oturumunu almışsındır. Hiçbir gelirin yoktur. Ee, ne? Sığınmacı olarak geliyorsundur. Adam sana bakar. Sosyal devlet boşu boşuna parası olana niye baksın? Biz bu ülkede kalabilmek için başvurumuzu yaparken dedik ki bizim kendimize bakacak paramız var. Evlerimizin tapularını gösterdik. Kira sözleşmelerimizi gösterdik. Bankadaki birikimi gösterdik. Toplu parayı gösterdik. Biz öyle oturum aldık. Kimse bize öpücükle kaşımıza gözümüze oturum vermedi. Lütfen. Ben üzülüyorum. Ben merhametli bir insanım. Merhametli bir insan olduğum için de bilmiyorum. Kendimi böyle his, mutlu hissediyorum. İnsanlara yardım ederken kullanılmış olsam da, enayi yerine de konsam da yani kalbimde bir huzurum var. Yaptığım bir şey varsa da zaten kendime diyorum ama lütfen rica ediyorum. Lütfen gerçekten ya macera arayıp rezil olmayın.
Çünkü buraya gelip işsiz güçsüz tayfası da var. Geliyorlar, çalışmıyorlar. Bu sefer gerçekten emekçi insanlar için yani bu da söyleniyor. Aa işte inanır mısınız Türk? Bakın ben ayırmıyorum. Türk dedin mi sömüren, ezen, e, çalan, çırpan o gözle bakıyorlar. İstersen C iki İngilizcen, e, C bir Fincen olsun. Maalesef, maalesef country, Türkiye, hangi dili konuşuyorsun? Türkiye'yle sana diyor ki ah işte. O yüzden başıboş geliyorsanız gelmeyin, açıkça söylüyorum. Eziliyorsunuz, yıpranıyorsunuz, sürülüyorsunuz. Ülkeye geri dönüyorsunuz. Rezil olmak iyi bir şey mi? Yapmayın. İşte böyle. Yani biraz sinirleniyorum. Daha doğrusu sinirlenmek haddime değil ama üzülüyorum. Ne o? Hadi biz karar verdik. Videoları izledik. on gündür, on beş gündür biz geliyoruz. Ya benim videolarımı bırakın. Kuzeydeki Can var arkadaşlar. Kuzeydeki Can dokuz senedir burada, gençliğini buraya vermiş. Tırnaklarıyla kazıyarak kimsenin hakkını yemeden burada yaşamaya çalışan bir çocuk var, bir genç var. Bir adam var burada. Size her şeyi kalem kalem anlatıyor. Çünkü gerçekten Türk, gelen Türk'ün de üzülmesini istemiyor. O yüzden önce izleyin, önce Google'a sorun. Sonra Google yetmiyorsa ChatGPT'ye sorun. ChatGPT sizin cevaplarınızı karşılayamıyorsa, tatmin etmiyorsa bu sefer burada yaşayan insanlara sorun. Ama doğru insanlara sorun. Öyle yok danışmanlık firmasıymış, yok cartmış, curtmuş. Ya para kazanmak için tabii allayıp pullayacaklar arkadaşlar. Yapmayın, gözünüzü seveyim. Yapmayın, üzülüyoruz. Gidenlere üzülüyoruz. Kendinize iyi bakın. Gerçekten sormak istediğiniz bir şey varsa, ben bu YouTube'dan para mara kazanmıyorum. Benim öyle takipçi sayım, cartım, curtum yok. Ama doğruyu söylüyorum. Hazır mıyım bu mecrada doğruyu söyleyip dışlanmaya? Hazırım. Kendinize iyi bakın. İyiliğiniz için söylüyorum. Gelmek istiyorsanız da oturun. İngilizcenizi çok iyi yapın. Paranızı biriktirin. Yemeyin, içmeyin, özenmeyin, almayın. Buraya geldiğinizde burada yaşayacak bir, bir yıllık paranız olsun. Kiranızdı, boğazınızdı. O sürede de Fince dil kursuna başlarsınız. Devlet ücretsiz veriyor. Sonrası bitti zaten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki isyankar videolarımda görüşmek üzere.